Durun durun, beni Hasan'la şöyle çeker misiniz?
Hayır.
Az.
Video mu yine?
Dur bir dakika.
Romantizm. Çek.
Akın abi sen yaptın.
O sayılmaz.
Geçen sene de askerde böyle.
Benim pastanın yarısını Hasan yedi. Bir tane daha pasta istiyor.
Sen oğlum.
Lan kimse herkes pastayı ya.
Kola da ver ya.
İlk arkadaşları.
Kola da ver ya.
Çok oluyorsun ha.
Kim o ya?
Benim pastanın şeyini kapmışlar ya. Şimdi kesmiş.
Çatalla başladı böyle oldu. Ne yapalım ya?
Ben karıştım. Abi dikkat et.
Yere bas.
Yavaştan pastası oldu lan o.
Var ya.
Öyle mi?
Oğlum bir tane cam var lan komşum.
Abi ya.
Basma ya, basa basa.
Zarar verecek. Bayanlara
Bakmayacağım mı bize ya?
Bak ya Allah'ın Allah'ım.
Kanka o senin kola mı? Değil mi senin? Ne var yani?
Çilekli de mi?
Sağ kola mı, sol kola mı?
Güzel bir bari ya.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Şundan biraz
Hepsine.
Tanju'yla ikimiz yiyecekmişiz.
Ben de diyorum şey nereden çıktı şimdi?
Bence yemeyin. Ben yemek istemiyorum.
Aynen. Ha. Sen?
Ver ver bir şey olmaz.
Yiyin ya bir kaç bir şey.
Anasını satayım.
Oğlum dolapta kola